Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yavru muhabbet kuşlarımızın son hallerini göstereceğim. Uzun süredir çekmiyordum. Böyle yavrularımız büyüdüler artık. Gördüğünüz gibi babamız da burada, annemiz şu anda yuvalıkta gördüğünüz gibi. Çünkü yeniden yumurtlayacak. Bence bugün yumurtlar diye düşünüyorum. Evet, şu anda baba annenizden uzak durun diye bakalım. Daha yumurta yok. Normalde ben onun altına bundan almıştım. Mısır koçanı şöyle göstereyim. Ama mısır koçanlarını istemiyor ve atıyor. Evet. Bunlar da büyümelerine rağmen annelerinden ve babalarından vazgeçemediler. Yaramaz minnoşlar. Böyle kuyrukları iyice uzadı. Tamamen artık sahiplendirilmeye hazırlar. Evet, burada yemiyor. Yememeyi de öğrendiler. Annemizi size bir göstermek istiyorum. Yumurtasını. Evet arkadaşlar, şimdi göstereyim yumurtasını. Gördüğünüz gibi yumurtladı, yumurtlayacak, az kaldı. Böyle. Şimdi yerine koyuyorum. Evet, az önce gördüğünüz gibi annemize gösterdim. Yumurtası doğmak üzere. Şöyle yakından da göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi. Muhabbet kuşunu nasıl yavrulatacağınızı, nasıl eş tutacağınızı ve nasıl eş alacağınızı merak ediyorsanız bu videoyu beğenip kanalıma abone olun. Bununla ilgili videolar çekeyim ve istediğinizi yorum kısmında belirtin. Bu ikisini de ben kendim büyüttüm. İkisi de yavruydu. Bu erkek olanı ben kendim ürettim. Benim evimde doğdu. Diğerini de Pet Shop'tan sahiplendim. Evet, burada yavrular. Buraya biraz yem koydum. Yemi çok döküyorlar. Baş edemiyorum gerçekten. Bakın nasıl yiyorlar. Çözümü böyle buldum. Dışarıda veriyorum. Doyuyorlar, sonra geri içeri koyuyorum. Evet, bir yavrumuz ortalıkta yok. <laughs> Acaba nerede? Sarı kızım. Evet. Tam da buradaymış. Gözü dışarıda bu kızın. Gördüğünüz gibi. Kızın gözü niye dışarıda? Pişt.
Evet, o da yem yesin. Evet, yem orada. Her yeri mahvediyorlar. <laughs> Yem döküyorlar. Çok yaramazlar. İnanılır gibi değil yani. Bakın burada da annesiyle uğraşıyor. Eğer annesinin olduğu kafese koyarsam babası ve annesi bunlara saldırır. Çünkü artık büyüdüler. Ama onlar yine de vazgeçmiyor. Evet. Burada mineral bloğu var. Onu kemiriyorlar. Bunlar burada yemiyor. Şöyle yakından yemelerini çekeyim. Evet. Muhabbet kuşunuzu elinize alıştırmak istiyorsanız yeme avucunuza koyun. Birazcık da aç bırakırsanız korkuyorsa eğer elinizdeki yeme gelecektir. Ve zamanla yavaş yavaş size alışacaktır. Bakın her yeri mahvediyorlar, döküyorlar. Bunlar da burada. Annemiz yine yuvalıkta bekliyor. Bence biraz sonra doğum yapacak. Çünkü ağzı açık şekilde yuvalıkta bekliyor. Evet, meraklılar geldiler buraya. Artık büyüdünüz, annenizi rahat bırakın. Bu çok huysuz bir yavru. Bakın böyle izin vermiyor dokunmama ama korkmuyor da. <laughs> Bakın bu öyle değil, bu çok tatlı. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Yeni videolar için takipte kalın.